Evet gençler, herkese merhabalar. Geçen 3 föyümüzde biz destan üzerinde durduk. Destan ile efsaneyi ilişkilendirdik, destan ile halk hikayelerini ilişkilendirdik, destan ile masalı karşılaştırdık, yapma destan, doğal destan, bunları işledik. Bizim destan konumuz bitti. Şu an farklı bir üniteye geçiyoruz. Hangi konu bu? Roman. 7. föyümüz. Evet, roman. Roman bizim edebiyatımıza ilk Tanzimat döneminde giriyor. Tanzimat dönemi bizim ilk defa Batı'dan etkilendiğimiz dönem. Batı'dan etkilenmenin olduğu ilk dönem Tanzimat dönemi. Edebiyat çevresine baktığımız zaman ilk roman, ilk hikaye, ilk tiyatro örneği, bunların hepsi bizim edebiyatımıza Tanzimat döneminde gidiyor. Ve roman bizim edebiyatımıza ilk çeviri yoluyla gidiyor. Çünkü Batı edebiyatında romanın gelişmesi gibi bir durum var ama bizde böyle bir durum yok. Biz ilk romanı çeviri yoluyla Fransızlardan alıyoruz. Şimdi Tanzimat dönemine bir giriş yapalım. Bizim ilk çeviri romanımız. Bu ilkler çok önemli. Her yerde karşınıza çıkacak. Bunu kesinlikle göz ardı etmiyoruz. Türk Edebiyatı'ndaki ilkler. Bunların çoğunluğu Tanzimat döneminde. Bakın, tekrar ediyorum. İlk çeviri roman Telemak. İlk çeviri roman. Kim tarafından yazılıyor peki? Yusuf Kamil Paşa. Yusuf Kamil Paşa Telemak romanını çeviri yoluyla edebiyatımıza kazandırıyor. Bu eserin asıl sahibi kim? Fenelon. Fenelon Fransız bir yazar ve Yusuf Kamil Paşa Fenelon'dan Telemak isimli romanı çevirerek bizim edebiyatımıza kazandırıyor. Bir diğer şeye baktığımız zaman bizim ilk yerli romanımız. İlk yerli roman Taşuku, Talat ve Fitnat. Kime ait? Şemsettin Sami'ye. Taşuk aşk demek. Talat erkeğin ismi, Fitnat ise kadının ismi. Ne çıktı ortaya? Talat ile Fitnat'ın aşkı. Taşuku, Talat ve Fitnat bizim ilk yerli romanımızdır. Geldik İntibah. İntibah edebiyatımızdaki ilk edebi romandır ve yazarı Namık Kemal'dir. Cezmi, Türk edebiyatındaki ilk tarihi roman. Cezmi karakterin ismi. Bir savaşta yaptığı kahramanlıklar anlatılıyor. İran ile verilen mücadelede anlatılan, yaşanan kahramanlıklar anlatılıyor. Bu da bizim ilk tarihi romanımızdır. Kime ait? Namık Kemal'e. Araba Sevdası.
Bunun özelliği de şöyle yazalım yanına. İlk realist roman. Realist ne demek? Gerçekçi demek. Realizm akımının açıklaması ne? Gerçekçilik demek. İlk realist roman Araba Sevdası'dır ve Recaizade Mahmut Ekrem'indir. Karabibik, Nabizade Nazım'ın. Peki bu romanın özelliği ne? İlk köy romanıdır. İlk köy romanı Karabibik. Yazarı kim? Nabizade Nazım. Bir de Sami Paşazade Sezai'ye ait olan Sergüzeşt isimli bir eser var. Sergüzeşt'in kelime anlamı ne? Sergüzeşt kelime anlamı olarak macera anlamına gelir. Bu da realist bir romandır. Bu bir ilk değil ama önemli bir eser. Araba Sevdası'ndan sonraki realist roman Sergüzeşt'tir. Yazarı Sami Paşazade Sezai'dir. Bu ilkler bizim için çok önemli. Bunlara birer yıldız atıyoruz. Burası bizim için çok önemli. Şimdi ilkleri söyledik. Tekrar ediyorum. İlk çeviri roman Telemak. İlk yerli roman Taşuk Talat ve Fitnat. İlk edebi roman Namık Kemal'e ait olan İntibah'tır. İlk realist roman Recaizade Mahmut Ekrem'e ait olan Araba Sevdası'dır. Bizim ilk köy romanımız ise Karabibik, Nabizade Nazım'ındır. İlk tarihi roman ise Cezmi. Kime ait? Namık Kemal'e. Bu ilkleri bu şekilde sıralayalım. Şimdi bir de bu dönemin tabii ki özelliklerine bakmak gerekiyor. Nasıl özellikleri var? Hangi konular işleniyor bu romanlarda? Bir, esirlik, aşırı batı hayranlığı, görücü usulüyle evlilik. Esirlik daha o dönemde bitmiş değil. Görücü usulüyle evlilik var. Bu gelenekten gelen bir şey. Ve bu romanlara, tiyatrolara da konu olmuştur. Yanlış batılılaşma diyoruz. Batılılaşan bir toplum var. Bunun edebiyata yansımaması mümkün mü? Tabii ki hayır. Romanlarda da yanlış batılılaşma, insanların batılaşırken ne gibi sıkıntıların oluştuğu da dile getirilmiştir. Çünkü Tanzimat döneminde sanat ne içindir? Sanat toplum içindir. Bu düşünce etrafında sanat eserleri oluşturuluyor. Bir de uygunsuz kadınlarla birlikte olma. Bir aileyi çöküşe götüren durumlardan bir tanesi değil midir bu? Evet. Uygunsuz kadınlarla beraber olma gibi bir durumda ailelerin çöküşü ortaya çıkıyor. Ve bu da Tanzimat Edebiyatı'ndaki romanlara konu oluyor. Çünkü toplumsallık var. Evet.
Bu dönemdeki romanlarda tesadüflere çok sık verilir. Tesadüf. Bu şunu gösterir. Daha sağlam oturmamış bir roman kültürü ya da bir yazınsal kültürümüz yok. Biz bunları batıdan alıyoruz. Daha gelişmiş bir durumda değiliz. Tesadüflere çok sık yer verilmesi, sağlam bir kurgunun olmaması da bundan kaynaklanıyor. Evet ve Tanzimat dönemindeki romanlarda romantizm akımının etkisi vardır. Romantizm akımının etkisi vardır. Bunu unutmayalım. Evet. Ve buradaki kişiler tek yönlüdür. Tek yönlü kişilik ne demek? Masallardan gidebiliriz. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Bu Tanzimat dönemindeki romanlarda da var. İyiler hep iyi, kötüler hep kötüdür. Bunu bu şekilde bilelim. Evet, bu dönemdeki belli başlı yazarlara baktığımız zaman Recaizade Mahmud Ekrem, Ahmet Mithat Efendi, Namık Kemal, Sami Paşazade Sezai, Nabizade Nazım, bunlar bu dönemin önemli yazarlarıdır. Bu sayfa bizim için çok önemli. Bu sayfayı iyice incelemeniz gerek. Özellikle şu ilk romanlar bizim için çok önemli ve dönemin özellikleri de bizim için çok önemli. Bu dönemde hangi konular işlenmiş, ne gibi bir bakış açısı var, hangi akımın etkisi var, hangi akım? Romantizm. Kişiler tek yönlü, ya hep iyi ya da hep kötüdür ve tesadüflere çok sık yer verilir. Evet, burada Tanzimat döneminde alınan bir roman özeti var. İntiba kimindi? Namık Kemal'in. Bu romanın özelliği neydi? İlk edebi romanı bu. Evet, bu özeti okumayacağız gençler. Uzun bir metin. İçeriğiyle ilgili bilgilerle çok sık karşılaşmayacaksınız. Bunu kendi başımıza bireysel bir şekilde okuyabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çok uzun bir metin bu. Konusu istenmiş bizden. Evet, bizim için asıl önemli olan yer burası. Bu doğru yanlış kısmı bizim için çok önemli. Roman, Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde giren edebi bir türdür. Doğru mu? Az önce bahsettik. Tanzimat dönemine kadar bizim edebiyatımızda roman yok. İlk ne zaman roman türüyle karşılaşıyoruz? Tanzimat döneminde Yusuf Kamil Paşa'nın Fenelon'dan çevirdiği Telepak isimli romanda. Doğrudur. Batı edebiyatında roman türünün ilk örneği 19. yüzyılda verilmiştir. Evet.
Roman türünün ilk örnekleri Batı'da verildiğinden roman edebiyatımıza ilk olarak çeviri yoluyla girmiştir. Evet, Yusuf Kamil Paşa Fransız yazar Fenelon'dan çeviri yoluyla Telemak'ı almıyor mu? Evet, roman bizim edebiyatımıza ilk çeviri yoluyla girmiştir. Doğru. Türk edebiyatından Tanzimat'a kadar romanın yerine mesnevi ve halk hikayeleri tutmuştur. Gençler, roman bizim edebiyatımızda yokken bu romanın yerini tutan yazınsal türler vardı. Bunlar mesneviler ve halk hikayeleriydi. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Buna yıldız atalım. Bunu unutmamalısınız. Sorularda karşınıza çıkar. Romanın yerini daha önce tutan yazınsal türler hangileridir? Mesneviler ve halk hikayeleri. Evet. Tanzimat, buna doğru dedik tabii. Tanzimat'ın ilk dönem romanları daha çok toplumsal konular etrafında şekillenmiştir. Az önce ne dedik? Sanat toplum içindir. Tanzimat ilk döneminde daha çok yazarlar sanat toplum içindir görüşünü benimsiyor. Toplumu etkileyen olaylar kaleme alınıyor. Sanatın sanat için olması gibi bir durum yok. Doğrudur. Tanzimat'ın ilk dönem yazarları romanlarında genellikle kişiliğini gizlememiş. Bu romantizm akımının bir özelliğidir. Romantizm akımında sanatçılar kişiliklerini gizlemiyorlar. Çünkü romantizm ne demek? Duygusallık demek. Duygusal olan bir kişinin duygularını açığa vurmaması gibi bir durum yok. Bu açıdan bakarsak yazarlar romanlarında kendi düşüncelerini ifade etmişlerdir. Karşı tarafı kendi düşüncelerini bildirmişlerdir. Ve buradan yola çıkacak olursak yazarlar romanlarında kişiliklerini gizlememiştir. Duygular, düşünceler olduğu gibi okuyucuya verilmiştir. Doğrudur. Sami Paşazade Sezai tarafından yazılan Taşık-ı Talat ve Fitnat. Taşık-ı Talat ve Fitnat kimin eseri? Şemseddin Sami'nin. Yanlış. Sami Paşazade'nin değildir. İlk edebi romanımız Namık Kemal tarafından kaleme alınmıştır. Doğru. İlk edebi romanımız hangisi? İntibah. Kim tarafından yazılıyor? Namık Kemal. Doğrudur. Romantizm akımının etkisiyle yazılan İntibah romanı konusunu sosyal hayattan almıştır. İntibah ilk edebi romanımız mı? Evet. Hangi dönemde yazılıyor? Tanzimat birinci dönem. Tanzimat birinci dönemde sanat ne içindi? Toplum içinde. Sanatın toplum için görüşünü benimsendiği bir romanda konular günlük hayattan alınmaz mı? Evet. Doğru. Buna da doğru diyoruz. Bakalım.
İntibah romanında yaşanan hayata uzak, özenle yetiştirilmiş bir gencin ilk görüşte uygunsuz bir kadına gönlünü kaptırması. Bu metni okumadık, evet. Ama İntibah'ta anlatılan şudur. Roman kahramanının bir hayat kadınına ilk görüşte aşık olması, ailesinin çökmesi ve sonrasında yaşanan bir cinayet anlatılıyor. Yani toplumsal bir sorun var. Ailenin çöküşü anlatılıyor. Buna doğru diyebiliriz. Tanzimat dönemi romanlarında mekan olarak genellikle Anadolu'nun köy ve kasabaları seçilmiştir. Hayır. Anadolu'nun köy ve kasabaları Tanzimat döneminde yok. Tanzimat döneminde mekan daha çok İstanbul ve çevresidir. Biz Anadolu'nun köy ve kasabalarını nerede göreceğiz? Milli Edebiyat döneminde. Daha Anadolu'nun diğer yönlerine gitme gibi bir durum yok. Namık Kemal, İntibah romanında aile baskısı sonucunda evlendirilen gençlerin yaşadığı kötü son üzerinde durarak görücü usulü evliliği eleştirmiştir. İntibah romanında görücü usulüyle evlilik yok. Bunu böyle kabul edelim. Yanlış. Tanzimat'ın ilk döneminde eser veren yazarlar genel olarak romantizm akımının etkisinde kalmıştır. Az önce belirttik. Tanzimat birinci dönemde daha çok romantizm akımının etkileri vardır. Doğrudur. Ali Bey, Mahpeyker, Dilaşub bunlar hangi romanda geçiyor? İntibah romanında. Şunu bilmeniz lazım. Ali Bey hangi romanın baş kahramanı? İntibah romanı. İntibah romanının kişileri tek yönlüdür. İyiler iyi, kötüler ise hep kötüdür. Yani bunu genel Tanzimat dönemi üzerinden değerlendirelim. İlk giriş kısmında ne dedim? Tanzimat dönemindeki kişiler de masallardaki gibidir. İyiler hep iyi, kötüler hep kötü. Tanzimat döneminde yazılan romanlardan biri değil midir İntibah? Evet. O zaman durum da burada değişmiyor. Namık Kemal İntibah romanı aracılığıyla halkı eğitmek ve halka yol göstermek istemiştir. Tanzimat döneminde yazılan romanlar sanat toplum içindir görüşüyle oluşturulmuyor mu? Evet. O zaman buradaki amaç da yine topluma yön vermektir. İntibah romanında kişilerin iç dünyaları ayrıntılı olarak incelenmiş, derin psikolojik tahliller yapılmıştır. Tanzimat döneminde derin psikolojik tahlil yok. Hatta şöyle diyelim, bizim ilk psikolojik romanımız hangi dönemde yazılıyor? Servet-i Fünun döneminde Mehmet Rauf'un yazdığı Eylül'dür. İlk psikolojik romanımız Servet-i Fünun döneminde, yani Tanzimat'tan sonraki dönemde kaleme alınıyor. Tanzimat döneminde derinlemesine inceleme ya da psikolojik bir durum yok. Bu Servet-i Fünun döneminde başlıyor. Yanlış. Silelim bunu.
İntibah romanında mekan İstanbul'dur. Olay örgüsü başta Çamlıca olmak üzere İstanbul'un çeşitli semtlerinde geçiyor.
Evet, Tanzimat dönemindeki olaylar genellikle İstanbul'da ve İstanbul'un semtlerinde geçmiştir.
Doğrudur. İntibah romanının olay örgüsünün başında anlatıcı Ali Bey hakkında bilgi vermiştir.
Evet, Tanzimat döneminin en büyük özelliklerinden biri bu. Romanlarda okuyucu bilgilendirme amacı vardır. Ve romanların giriş kısmında kahramanlarla ilgili kesinlikle bilgiler vardır. Amaç ne? Bilgi vermek. Hem kişiyle ilgili, hem toplumla ilgili, hem olayla ilgili, hem kendisiyle ilgili.
Burada doğru diyoruz. Evet. Alafranga ne demek? Yanlış batılılaşma.
Alafranga demek batılılaşma demek.
Tanzimat dönemi romanlarda alafrangalık özentisi,
yani batılılaşma özentisi var mı? Evet. Çünkü Batı'nın ilk defa örnek alındığı dönem
bu dönemde. Cariyelik var mıydı?
Evet.
İlk başta belirtmiştim, çizmiştim altını. Esir ticareti var mı? Yanlış batılılaşma var mı? Evet. Biz buna doğru diyoruz. Batı edebiyatından yapılan ilk çeviri roman Taşık-ı Talat ve Fitnat'tır.
Hayır. Bizim ilk çeviri romanımız Telemak'tır. Taşık-ı Talat ve Fitnat bizim ilk yerli romanımızdır. Burada yanlış bir bilgi var.
Yanlış. Şemsettin Sami, Ahmet Mithat, Sami Paşazade, Namık Kemal, Recaizade Mahmut Ekrem, Nabizade Nazım.
Bunlar Tanzimat dönemi sanatçıları, yazarları değil mi?
Evet, doğrudur. Tanzimat Edebiyatı'nın ikinci kuşak yazarları ilk kuşak yazarlarına göre teknik yönden daha başarılı romanlar yazmışlardır.
Gençler, bizim Batı'nın ilk örnek alındığı dönem Tanzimat dönemidir. Birinci dönemdir. Tanzimat ikinci dönemdeki eserler birinci döneme göre daha yetkindir. Daha etkindir. Daha başarılı örnekler veriliyor. Çünkü örnek alabilecekleri romanlar var artık. Ama Tanzimat birinci dönemde daha önce bir Türk yazarının yazdığı bir roman yok. Çünkü biz Batı'dan alıyoruz. Ve çeviri yoluyla geliyor. İkinci döneme baktığımızda ise yazarlar kendilerini daha çok geliştiriyorlar ve daha yetkin romanlar
yazılmaya başlanıyor. Doğrudur. Tanzimat dönemi yazarları ilk olarak İngiliz edebiyatına ait romanı çevirmişlerdir.
Bizim ilk çeviri romanımız hangisi? Telemak. Kim çeviriyor? Yusuf Kamil Paşa. Kimden çeviriyor? Fenelon'dan. Fenelon kim? Fransız bir yazardır.
Bize ne demiş? İngiliz. Hayır. Fransızdır. Yanlış.